Tanrı bizim ihtiyacımız olan şeylerle ilgilendiği için kaygılarımızı O'na bırakmamızı ister. Çünkü O her zaman bizim iyiliğimizi düşünür. Tanrı her konuda dileklerimizi O'na söylememizi ister. Bugün Tanrı size bende, e, benden dileyin, benden isteyin, bütün dertlerinizi bana verin diyor. Neden? Çünkü Tanrı O'na bağlı olmamızı istiyor. Bizi O yarattı ve O bizim ihtiyaçlarımızı karşılamak istiyor. Düşünün, çocuğunuz varsa ve sizden bir şey e, istemiyorsa kendinizi nasıl hissedersiniz? Bu durumda mutsuz olursunuz ve aynı zamanda iyi bir anne veya baba olmadığınızı hissedersiniz. Ayrıca sevginizi çocuğunuza gösteremediğinizi düşünürsünüz. Bu yüzden Tanrı bize benden isteyin, benden dileyin, bütün dertlerinizi bana anlatın ve bana verin der. Bugün sizi üzen şeyler neler? Bugün Tanrı'dan neler istiyorsunuz? Tanrı'dan dileyin ve dilekleriniz Tanrı tarafından siz, dileklerinizin Tanrı tarafından size verileceğine iman edin. Dua edelim. Tanrım, bir sürü derdim ve çözemediğim sorunum var. Bunlar için senden yardım istiyorum. Senin için im- imkansız diye bir şey yok. Sorunlarımı çözebilmem için bana yol göster. Bana yardım et. Sorunlarımdan kurtulmak istiyorum. İsa'nın adıyla. Amin.